Olan var mı? Açtım ama. <laughs> Burada ne varmış? Ali'nin karnı acıkmış. Ali mi? Hangi Ali? O zaman bir dakika daha beklerim. Bir Allah'ın kulu da gelmezse ben bu yayını kapatırım arkadaş. Ben bu yayını <laughs> kapatırım. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Merhabalar, merhabalar. İşten çıktım da eve gidiyordum. Canım sıkıldı yolda. Dedim bakayım gelen olursa ufak bir yayın açayım dedim. Şarjımın son kırıntılarıyla. <laughs> Allah Allah. Oh. Size biraz köyümü göstereyim mi? Göster. Gö Kendi kendime gelin güvey oluyorum. Aha niye değişmiyor? Affedersiniz, hayvan pisliğine bastım sandım. Bir an korktum. Şöyle bir görüntüsü var ama buradan çok görünmüyor. Bir saniye göstereceğim. Şöyle bir yolda yürüyorum. Normal normalde hep derim ki bir araba gelsin de beni alsın derim. Şu an demiyorum yayın açtım diye. Ee, yalnız yayın yaparken falan tilki görsek ne kadar güzel olur değil mi? Bazen karşıma çıkıyor şurada tilki milki, köpek çıkmasın. Dur göstereceğim. Şu açıdan çok güzel görünüyor. Yavaşlatma efekti koyabiliyor muyum? Dın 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 dın. Hoş geldin Arif. Aleykümselam. Ah. Yani şansınıza en fazla yağmur yağabilir. Abi seni özledim. Bedir ben de sizi özledim de işte bak şimdi eve gidiyorum. Şarj kaçmış? yüzde on üç. Şarja takacağım. O şarjda olana kadar genelde <laughs> uyuyorum derken uyanıyorum. Bu aralar böyle oluyor. Allah Allah. İçim ürperdi. Soğuk arkadaşlar. Kameradan belli olur mu acaba? Şimdi bak size buradaki sis ortamını göstereceğim. Nasıl bir sis var bak. Görün. Bilmiyorum belli olur mu? Karşıyı görüyor musunuz? Karşıda bir köy var aslında. Yani kamerada daha net görünüyor ama orası bende çok bulutlu. <laughs> Sisli. Ben buralı değilim dağların. Abi çok güzel ya. Baksanıza şimdi bak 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 görüntüye bak.
Allah düşüyordum az daha. Şu görüntüye bak. Pa- kararma lan, kararma ha. Vaktin var. Ne oldu şimdi? Ha, telefon çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ee, nereliyim ben? Samsunluyum. Birine aşıksan kalp yap. Tek elle yapayım. Evet, birine aşığım. Bu kadar <laughs> oldu tek elle. Diğer elimle telefon tutuyorum. Ne yapayım? Telefonu havaya atıp kalp mi yapayım? Telefon çaldı arkadaşlar. Ee, yengeniz aradı. <laughs> Hadi ablanız diyeyim, yenge demeyeyim. Ee, abi eve yakın mısın? Yaklaşık bir, bir buçuk kilometrem var. Öyle söyleyeyim. Yürüyorum. Ama araba gelirse de binmeyeceğim. Şimdi beraber sohbet ediyoruz. Ama bacaklarım falan çok bitti ya, aman. <laughs> Bugün yorucuydu biliyor musunuz? Ay, bir de soğuktu. Islandım. Sırılsıklam. Saçlara baksanıza, bu kurumuş hali. Arkalar hala ıslak. Bildiğin sırılsıklam. <laughs> Oy. Telefonu şarja takayım. Bir kendime geleyim. Ee, şimdi yedi buçuk gibi eve varsam. Saat kaç arkadaşlar, bakamıyorum. Birisi saati yazabilir mi? Hani abi bunu da bize mi, bizden mi istiyorsun kardeşim falan demeyin de harbiden bakamıyorum. Telefonun ekranı büyük. Uzanamıyorum. Parmaklarım da acıyor. yedi yirmi. Sağ ol Arif'im. sekiz gibi eve varsam, eğer böyle giderse, yok sekiz değil, yedi kırk gibi evde olsam, direkt telefonu şarja taksam, e, fullemem lazım çünkü sonrasında gece yayını da açıyorum. Bir buçuk saatte falan fulleniyor. yedi kırk dokuz on mu ediyor? dokuz, dokuz buçuk gibi belki bir oyunluk yayın açarız ya. Ha, Bedir. Belki öyle bir şeyler yaparız. Normalde var ya, böyle yürümeyle falan hayatta nefesim kesilmez yani. Şöyle olmam da bir aşırı yoruldum. Çok yoğundu bugün. Ee, iki ıslandım, sırılsıklam. Şey şarkıda diyor ya, ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. O, o sır, oradaki sırılsıklam bendim işte bugün. <laughs> İş bitsin diye yağmur altında çalıştık. Hani millet yağmur altında yağmur altında sevgilisiyle yürür. yürür. Ee, ben yağmur altında kum doldurdum. <laughs> Ee, Mustafa bırak kır, şey yaparım Mustafa, benim elimde çok fazla stok <laughs> videosu var. Eski bir önceki sezondan videolar atarım, merak etme. El Arabiya ne diyorsun anlamıyorum ki. Arkadaşlar biri Translate'ten çevirebilirim Allah rızası için. Bakarız Mustafa, yeni sezon geldi mi, güncellemesi çoksa belki de girmem, internetim kısıtlı çünkü. Hani öyle iki üç G B'lık bir güncelleme verirse iptal, girmeyiz bugün. <laughs> Deneriz Kerem.
<sighs> Aha buradan da güzel görünüyor. Dur göstereceğim. Bak ışık ne güzel vuruyor suratıma suratıma. Dönsene kardeşim. Baksanıza. Dın dı dın dı dın dı dın dın dı dın dı. Gözükmüyor ki. Şöyle yandan tutsam bakayım. Benim gözümün gördüğüyle sizinki biri olmuyor tabii şu anda. Çok güzel. Gerçekten güzel. Yani böyle sanatsal bir hava var böyle. Nasıl anlatabilirim ki onu? Belgesellerde falan görürsünüz ya. Aynen öyle. Abdurrahman Rahmani yazıyor. Sağ ol Mustafa. İsmini yazmış o zaman niyeyse. Aha şurayı gösterebilirim ama bakın. Burası ışık terste kaldığı için şöyle. Kurbağa seslerini duyuyor musunuz? Tam da taklit ettim ha. <laughs> Mesela yani. Harbiyelim, senin ne işin var burada? Harbiyelim bugün yok Arif. Ha, Arif'e ha, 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 e. Arif, Harbiyelim'in sana selam var, haberin olsun. Yer neresi? Samsun. Tam konum vermiyor. Aha, kapı açık. Durun, kapı açık. Kapıyı açık yakaladım. Az daha yere düşüyordum. Çamura bastım. Genelde hayvan pisliğine basarım ama bu sefer çamura bastım. Çok gidemiyorum arkadaşlar. Çamur. Giriş yeri ya. Bir araba geliyor ama binmeyeceğim. Binmeyeceğim. Durma dayı. Başka zaman durursunuz. Bu sefer durma. Aferin. Teşekkür ederim. İlk kez bir arabanın durmadığına sevindim ya. <laughs> Ha, harbi yerim. Trendyol mu? Esra'nın her seferinde bana farklı bir isimle seslenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Trendyol ne ya? Esra ne yaptın? Sağ ol Arif. Aleykümselam uçan taharet musluğu. Bu adam kim ve neden yürürken e, video çekiyor? Canlı yayın videosu çekiyor ve neden az sayıda da olsa insanlar bu videoyu izliyor mu diye düşündüm. <laughs> Ne giysem diye düşünüyorum. Gömlek kırılma ihtimali var. Havalar soğuyor Harbiyelim, bilgin olsun. Bu hafta sonundan itibaren yurtta yer yer <laughs> on dereceye kadar hava sıcaklıkları düşük düşecekmiş. Bazı yörelerde ve bölgelerde yer yer yağmur olacakmış. Yüksek rakımlı bölgelerde kar yağışı bekleniyor. Alçak rakımlı yerlerde yağmur bekleniyor. Çanakkale'de alçak rakımlı bir yer. Denize sıfır.
Odur. <laughs> Ay. Samsun'a yolu düşen olursa haber etsin. Ee, bir çay ısmarlayayım. <laughs> Abi ne cimri adamsın ya. İnsan bir kahve ısmarlar, ne bileyim white chocolate mocha falan ısmarlar. Arkadaşlar white chocolate mocha'nın tadı nasıldı onu bile hatırlamıyorum. Sıcak çikolata mıydı white chocolate mocha? <laughs> Ee, white, white, beyaz çikolata. Sıcak beyaz çikolata mı? dört lira oldu geliyorsun. Kerem hiç görmedim ya, biliyor musun? Gerçekten. Bugün kısmetse bakacağım. Fırsat olmadı. İşten geliyorum. Let's Gold. Dur Let's Gold'u da göstereyim. Yeni gelen arkadaşlar varsa yani yeni yeni gelen, dur lan çeviremedik. Diğer elim dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Şöyle bir yoldan yürüyorum. Şöyle işte gidiyorum. Çeşmi siyahım. Abi bir kere sana merak et. Abi bir kere bağırsana. Bağırayım mı? Ey! Köyün delisi ben miyim? Ha? Kimse beni duymuyor mu? <laughs> Neyim bu? Tiyatro sahnesinde miyim? Tiyatroda bile bu kadar bağırmamıştım. Neden bir tane bile araba gelmiyor ve beni yoldan almıyor? Bu durum beni çıldırtıyor. İnsanlar, insanlar çok zalim. Yoksa ben miyim zalim? Zalim, oyun bozan sen de. Bu gelip de yalan, gelip de bu canda. Benim kafanın gidiş geliş. Çok görmeyin bu garibe. Görüşürüz Harbiyelim. Ben arada bağırıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, gerçekten yani. Böyle bu yolda giderken ciddi ciddi bağırıyorum. Ne anlatıyorsun la başkan? Enes boş ver ya. Bedir'cim hallederiz ya. Hallederiz Bedir'cim. Hoş geldiniz abil. Akıllısını bize denk gelmez ki. E akıllısı da bize denk gelsin. Sen akıllı ol, sen bize denk gel. Biz burada bak e, iki bin yedi yüz kişi falan var mıyız? Kaç olduk? Deliyiz. Arada bir akıllısı da bize denk gelsin. Değil mi arkadaşlar? Hepimiz deli değil miyiz? <laughs> Bizi de zaten akıllılar delirtti. üç A Kral hoş geldin. Oy, köyün mezarlığına geldim. Bazen e, özellikle de sıcak havalarda bu mezarlıktan geçerken burada bir dururum. Ama düşünmek için değil arkadaşlar. Çam ağaçları var, püfür püfür esiyor. Yaz, yazın bile insan bir ferahlıyor. <laughs> Ama düşünmek için de dururum yani. Hayırlısı abi inşallah. Çok kasıyor açıkçası. Büyürse büyür. Bana siz yetersiniz. Abi iki, bir kilometre yürüdün. Bayağı bir kilometreyi sizle yürüdük ha. Nefes nefese kaldım. Bugün var ya e, kırk kilometre yürümüş kadar efor sarf etmişimdir, öyle söyleyeyim. Oy. Ey gidi güzel insanlar. Mezarlıktan geçiyorum da göstermeyeyim şimdi arkadaşlar. Ya. Saygısızlık olmasın. Yatıyorlar diye toprak altında hakkımız var mı? İstediğimiz gibi onlara davranmaya. Neyse. Denk geldim şimdi olayın ne, nereye gidiyorsun? Yürüyorsun, anlamaya çalışıyorum. Evet Bedir, e, öyle bir durum var. Fatiha okusana misyon. Hayırlısı. Ne gemisi ya? İki ağaç arasına. Abi <laughs> buralarda durursak belki. Bizim köy zaten ee, ama bizim köyün yaşları genelde erken ölüyor. Yaşlıları erken ölüyor. Yani ileri gelen yaşları <laughs> hariç genelde çok yaşı görmüyorlar Arif. Uçak gemisi. Ee, Bedir, e, Zabil alma beni araba bak. Dur araba geçiyor. Adamı göstermeyelim durduk yere. Heh. İşte böyle adamlar var, görüyor musun? Almadı beni. İnsan bir durur alır. <laughs> Ee, evime gidiyorum Enes. Ee, sen muhtemelen yeni geldiğin için çok hakim değilsin buradaki muhabbete. Bu bir oyun kanalı. Arada da sohbet yayınları açıyoruz böyle. Bu bir aykırı <laughs> oldu. Yolda can sıkıntısından yürürken açayım dedim öyle. Arkadaşlara abi Avrupa gibi maşallah. Avrupa gibi ya, bak göstereceğim. Avrupa'yı da çok görmüşüm gibi. Tabii arkadaşlar Avrupa'yı sürekli gezerim. Şöyle. Aslında burası Türkiye değil. Ben sizi kandırıyorum. Ee, amacım takipçi çekmek. Burası Kuzey'de Almanya'nın bir yeri. Kuzey.
Kalıcı moderatör olmak için e, şimdilik beklemen gerekiyor Bedir. <laughs> Bakalım hayırlısı. Enes Batur ağaç hikayesini. Bilmiyorum ki onu. Bu ne aa? <laughs> Feyza dün çok kötüydüm ben ya. Yani kapat beş dakika daha kapatmasak yayında uyurdum. Çok samimi söylüyorum. Giderdim yani. <laughs> Ş- şöyle bir şeydim bak. Şöyle bir şeydim. Selam Müjde Yalçınkaya. Kaçak mı gittin abi? <laughs> Her şey var işte, konuşuyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz. Bir menfaat kanalı değildir arkadaşlar. Sizin gibi derdi sıkıntısı olan bir arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz ya da artık ne demek isterseniz ya da bir beyefendi diyelim sadece. Kafasına göre takılıyor işte. Bir gün amelelik yaptığı videoyu atıyor. Başka zaman oyun videosu atıyor. Öyle. Yakında İzmir'e ulaşabilirse kırılma noktasını paylaşacak sizle. Redship oyun tarafına alıyorum sadece ya. Yani oyun tarafı ilgini çekiyorsa orada moderatör olursun, moderatör olursun ama gece tarafında sadece benim şimdilik. Büyüdüğünde bakarız, öyle söyleyeyim. Kanal iyice büyüsün. O zaman kanala tam manasıyla her anlamda moderatör seçeriz. Gözlerin kapalı hala bana laf yetiştiriyordun. Harbiden ya. Yok ya, şey soruyordum. Dubai'ye ne zaman gidiyorsun diye. Arkadaşlar karşıda bir köpek var. Sizce olay çıkar mı? Hadi bakalım. Dur kö- abiyi göstermiyor. Bu köpek dayımı ısırmıştı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Höşt lan. Şşt, yürü. Bak bak nasıl bakıyor bak. Yandan bak arkama dön. La yürü. Tekmeyi yersin ha. Ekran parlaklığım gitti ya, ne oldu? Yok ya. Isırmaz ısırmaz. Abinin biriyle konuştum da etrafı bir üç yüz. Müjde ya, tam köyün içine girdim. Ee, ayıp olur milletin evini göstermek. O Feyza sevindim. Yok ya. Tekmeyi yer vallahi. <laughs> Hiç acımam. Ee, dayımı da ısırmıştı. Dayımı parmağından ısırmıştı. Ya sevmek istedi altı üstü. Dayım kö köp köp aa, neyse köpçüğü diyecektim de çok köpçülük bir hali yok. Abi köpek de burada. Bu bağlı galiba. Ulan ne biçim bir yere düştüm. Her yerde köpek var. Bunlar çok sıkıntı değil de şu ileride on on beş tane bir evin köpeği var. Orası çok sıkıntı. Ben iki yıldır falan tek geçmiyorum orada. <laughs> Isırmaz dediğin köpek dayını ısırmış. Beni ısırmaz. Ee, canına susamadıysa gelirse tekmeyi yer, vururum ağzına. Hiç affetmem. Hiç. Önce kendi sağlığım.
Sıkıntı büyük. I am Suri Suri. Oha, Azerbaycanlar bile Suri Suri demeye başlamış. <laughs> Arif'im. Sokağa, şehirdeki köpek de... Dur şarjıma bakayım da yüzünüze kapatırsa ayıp olmasın. Kapanırsa yüzde beş. Bir, e, biraz daha vakit var. E, şehirden geliyorlar. Bizim köye salıyorlar. Bizim köyde de bu adam alıyor, sahipleniyor onları. Ama sokakta bakıyor. Bize zehir ediyor her şey, hayatı. Kuzenim davalık olmuştu bu adamla. Kuzenime köpekler saldırmaya kalktı. Canını kurtarmak istiyor kuzenim. O arada işte bir şeyler oluyor. Anlatırım bir ara belki. Soğuk ya, ben ıslandım arkadaşlar bayağı dümdüz. Çok fena bugün çalışırken sırılsıklamım, saçıma falan baksanıza. Müjde dur, e, burada mısın hala Müjde? Müjde Müjde dediği için arkadaşlar ona, yoksa Müjde'ye bir kıyak geçmeye çalıştım şimdi. Biraz etrafı göstermeye çalışacağım da milletin evini göstermeden nasıl gösterebilirim onu düşünüyorum. Müjde asıl demin görecektin ya, enfesti. Enfes, enfes e, görüntüler gösterdim arkadaşlara. Orası yoksa Avrupa mı dediler. Şey yapabilirim. Ee, aha geçmedi. Tek elle zor oluyor arkadaşlar. Camiyi göster. <laughs> Caminin minaresi arkadaşlar. Şöyle bir komşunun bahçesi var. Kuşların sesini duyuyor musunuz? Dur. Ötün kuşlar hadi. Ötsenize. Ötsene, ötsene birader. Ötmüyorlar arkadaşlar. Ee, şöyle yoluma gidiyorum. Milletin evini göstermemeye çalışıyorum. <laughs> Dur. Bizim girişi göstereceğim. Ee, ya şöyle şöyle evler var da göstermek istemiyorum. Şurası bizim evin girişi. Evet. Evet. O an geliyor. Siyasi slogan değildir arkadaşlar. Ay. Yanıklar Malikanesine giriş yapıyorsunuz. <laughs> Tamam, gerisini göstermeyeyim ya. Amcamlar falan da oturuyor. Ee, sıkıntı yaşamayalım. Ee, ne olmuş? Kaçırdım ya. Abi gizli çekim yapıyorum. Temu'dan alırım. Temu'dan ne alıyorsun? Kaçırdım yine. Ha, şarj şeyi mi? Ona mı dedi? <laughs> Benim harbiden şarj ve internet problemim hiç bitmiyor ya. Abi deli demiyorlar değil mi sana telefona doğru konuşuyorsun diye. Köyde arkadaşlar yaş- yaşayan kimse yok neredeyse. Bir ben yaşıyor gibi bir şeyim yani. Köy, köyün ileri gelen yaşlıları ve ben varım. Sağ olasın Red Chip. <sighs> Sağ olasın. Arkadaşlar e, yavaştan kapatmam lazım. Şarjıma da bakayım. Aman Allah'ım, yüzde üç. Feyza ablanı dinleyebilirsin. Ben yapamam da. Ee, Allah'a emanet ol. Görüşürüz arkadaşlar. Gerçekten kapatıyorum çünkü eve geldim. İnanmıyor musunuz? Aha da kapı. Aha gösteremedim. Aha da bu kapı, bu da girişi. <laughs> Niye inanmayacaksanız hani benim e, şey saçma sapan ve şarj bitiyor. Gece gelirim arkadaşlar. Siz yayının altında konuşursunuz. Yüzde iki şarj. Yok, yalan olmasın. Yüzde üç hala. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve Allah'a emanet olun. Kapatamıyorum da. Nasıl kap? Ha, şuradan kapanıyor.